Eğitimhane'den herkese merhabalar. 11. sınıflar Fen Lisesi Matematik Ders Kitabı sayfa 68 ve 69'un çözümlerini yapacağız sizler için. Şimdi ilk soruyla şöyle bir başlayalım. Hepinize şimdiden başarılar dileriz. Birinci soruda tanımlı olduğu aralıklarda sin kare eksi kos kare bölü 1 artı 2 sin alfa çarpı kos alfa eşittir 3 bölü 4 olduğuna göre tan alfa değerini bulunuz. Şöyle bir temizleyelim. Şurayı, çözümü yapalım. Şimdi bu 1'in yerine sin kare artı kos kare yazın. Sin kare artı kos kare yazabilirsiniz. Çünkü sin kare artı kos kare 1'di. Dolayısıyla şurası sin artı kosun parantez karesinin açılımı olmuş olur. Yukarıdaki kare farkından açıyoruz. Sin alfa eksi kos alfa yazıyoruz. Çarpı sin alfa artı kos alfa. Paydayı dediğim gibi sin artı kosun parantez karesi olarak yazabilirsiniz. Evet, bu karenin bir tanesi gitti. Payda da sin alfa artı kos alfa kaldı. Şurası 3 bölü 4'tü. Şimdi sin alfa artı kos alfa kaldı, unutmayalım. İçler dışlar yapıyorum. Yerim dar olduğu için bir daha yazmıyorum. O zaman 3 sin alfa artı 3 kos alfa eşittir 4 sin alfa eksi 4 kos alfa. Şimdi 4 kos alfayı şuraya alıyorum. Şurası 7 kos alfa yapıyor. Şöyle devam edelim. 7 kos alfa eşittir 3 sin alfayı aldık. Buraya eksi 3 sin alfa olarak burası sin alfa oldu. Her tarafı kosa bölelim şimdi. Evet, koslar gitti. Şurası sin bölü kos, yani tanjant alfa eşittir 7 olur cevabımız. Evet, ilk soruyu bu şekilde çözdük. Şimdi gelelim ikinci soruya. İkinci soruda A tanjant 260 derece, B sin 23 derece, C kot 110 derece, D cos 350 derece olduğuna göre A, B, C, D sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Bu sıralama sorularında mutlaka bunların hepsini dar açıya çevirelim. Yani birinci bölgeye alalım bir kere. Şimdi tanjant 260 kaçıncı bölge? Üçüncü bölgede zaten pozitif, unutmayalım pozitif. Şurada ne yapacaksınız? Pi artı 80 yapalım. O zaman tan 80 yazabilirim. Burası tanjant 80. Sin 23 zaten birinci bölgede. Kot 110. Burayı da pi eksi 70 yazabiliriz. 180 eksi 70. O zaman kot 70 yazarız buraya. Kot 70 şimdi kaçıncı bölgede arkadaşlar? Biliyorsunuz 110 ikinci bölgede kotanjant negatifti. Birinci bölgeye almış olduk. Şimdi devam edelim. Kosinüs 350. Burayı da 2 pi eksi 10 olarak düşünelim.
Dördüncü bölgede o zaman isim değişmeyecek. Cos 10 derece olarak alabilirim. Şimdi açıları birinci bölgeye aldıktan sonra birim çember yardımıyla bunları sıralayalım. Şöyle birim çemberi çizdik. Şu tanjant eksenimiz, şurası 1. Şu da kotanjant eksenimiz. Bu kos eksenimizdi biliyorsunuz. Şu da sin eksenimizdi. Burası da tanjant ekseni. Şimdi bakalım en küçük açımız 10 derece. 10 derecelik açıyı aldık şöyle. Bunun kos ekseni üzerindeki iz düşümü kosinüs alfayı verirdi. Şurası şu kısım cos 10. Ya da onun yerine şey yazalım. Burası D. Peki sonraki açımız 23 derece. 23 derecelik bir açı aldık. Bunun sin ekseni üzerindeki iz düşümü de şurası B olacak. Sonraki açımız 70 derece. 70 derece arkadaşlar biraz daha geniş alıyoruz. Bunun kotanjant ekseni üzerindeki iz düşümünü alıyoruz. Şurası. Şimdi bu negatif olduğu için burası eksi c olarak alalım. Bir kere bu negatif olduğu için en küçüğü bir kere c olacak arkadaşlar. Onu hemen yazalım. C en küçüğü. Sonra 80 derece vardı. 80 derecenin tanjant. O da gider şöyle tanjant ekseni yukarıda bir yerde keser. Şuranın hepsi D olacak. Gördüğünüz gibi en büyüğü D. Burada düzeltiyorum. A. A olacak. Tanjant A'ydı burada. Tanjant 80. Sonra D B'den daha uzun olduğu için D B'den büyük yapıyoruz. O zaman C, B, D, A şeklinde küçükten büyüğe doğru sıralayabiliriz. Gelelim üçüncü soruya. İfadesinin değerini bulunuz. Bu üçüncü soruda şunu yapacağız. Bunların esas ölçülerini bulalım. Yani 19 pi bölü 2. 19'u 4'e bölün. Kaç kere var? 16, 4 kere var. 3 kaldı. Yani şuraya 3 pi bölü 2 yazabilirim. Eksi 9 pi'nin esas ölçüsü pi olarak alınır. Burayı pi alabilirim. Artı pi yapabilirsiniz. Eksi 15 pi bölü 2, 15'i 4'e bölelim. Negatif olduğu için bir fazlasına göre normalde 3 kere var. Biz 4 kere yazıyoruz. 16 yazıp çıkarıyoruz. 1 kaldı. Şurası pi bölü 2 olacak. O zaman yazıyorum. Kosinüs 3 pi bölü 2 artı alfa çarpı sinüs Pi artı alfa, paya da kosinüs pi bölü 2 artı alfa yazabiliriz. Şimdi 3 pi bölü 2'de fonksiyon isim değişir, sinüse dönüşür. Dördüncü bölgede kosinüs pozitif olduğu için önüne eksi gelmiyor. Sinüs pi artı alfa üçüncü bölgede sinüs işaret değiştirir. Ve isim değişmiyor çünkü pi ile işlem yapıyoruz. Şimdi geldik kosinüs. Kosinüs isim değiştirecek çünkü pi bölü 2 ile toplama yapıyoruz. O zaman sin alfaya dönüşecek. Peki pi bölü 2 artı alfa ikinci bölgede kosinüsümüz eksi olacak. Şunlar gitti. Cevabımız sin alfa olur. Üçüncü soruyu da bu şekilde çözdük. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda arc cos pi bölü kök 3 bölü 2 artı arc cos eksi kök 3 bölü 2 ifadesinin değerini bulunuz diyor bize. Evet, dördüncü soruda arc cos kök 3 bölü 2 artı arc cos eksi kök 3 bölü 2 ifadesinin değerini bulunuz diyordu bize. Şimdi kosinüs fonksiyonumuz, ters arc kosumuz daha doğrusu arc cos fonksiyonumuz burada eksi 1 ile 1 aralığından açı olarak 0 ile pi aralığındaki değerleri alıyordu. O zaman şöyle düşüneceksiniz. Kosinüs fonksiyonu kaç derecede kök 3 bölü 2 olur? 30 derecede. Peki negatif olursa ne yapacaksınız? Bu sefer 180'den aynı değer çünkü yine 30 derecede olacak. 180'den 30'u çıkarıyoruz. 150 derece. Şimdi biri 30, biri 150 topla 180 derece olacak. O da zaten pi eşit oluyor. Gelelim 5. soruya. Şöyle bakalım. Evet, yandaki üçgende 8, 7, 3'ü vermiş. Buna göre B açısının kaç derece olduğunu bulunuz diyor bize. Burada B açısının kaç derece olduğunu bulmak için kosinüs teoremi kullanabiliriz. Şuraya kosinüs teoremini yapıyorum. B açısına göre 7'nin karesi 49 eşittir 8'in karesi 64 artı 3'ün karesi 9 eksi 2 çarpı 8 çarpı 9 çarpı cos B yazıyoruz. Şuraları toplayalım. 73 yaptı. Eksi 73'ü bu tarafa gönderelim. 49'dan 73 çıktı. Eksi 24 eşittir. Eksi 2 çarpı 8 çarpı 9 diyelim. Çarpı kosinüs B. Bunları çarpmam zaten sadeleştireceğim için 8'e böldüm şurayı. 3 oldu. 9'a böldüm.
Şurayı düzeltmemiz lazım. 9 yazmışım 9'un karesinden ama 3 olacaktı burası. O zaman bu 3'ler de gitti. Eksi 1 eşittir eksi 2 kos alfa oldu. O zaman kos b oldu yani. Buradan kos b değerimiz 1 bölü 2. Kaç derecede 1 bölü 2 idi? 60 derecede. O zaman burada B açımız cevabımız 60 oluyor. Gelelim 6. soruya. Yukarıda yandaki ABC üçgeninde 6, 8, 4'ü vermiş. X'in kaç birim olduğunu bulunuz diyor. Yine bu üçgende, şu küçük üçgende kosinüs teoremi yapıyoruz. C açısına göre. Oradan x kare eşittir 8'in karesi 64, 4'ün karesi 16, eksi 2 çarpı 8 çarpı 4 çarpı kosinüs C yazıyoruz. Devam edelim. 64, 16 daha 80, eksi 2 çarpı 8 çarpı 4 yazalım çarpı. Cos C'yi de bu dik üçgenden buluyoruz. Bakın 6, 8, 10 üçgenimiz var. Komşu bölü hipotenüsten 8 bölü 10 yazarız. Sadeleştirelim. 2'ye böldük. Şurası 4. Şurası da 5 oldu. Sonra x kare 80 eksi çarpalım bunları. 8 kere 4 32. 32 kere 4 128 çarpı 2 256 bölü 5. Şimdi 5 ile de 80'i çarpalım. 400. Çıkarırsanız x kare eşittir 144 bölü 5. Karekökünü alırsanız x eşittir 12 bölü kök 5 veya kök 5 ile genişletirseniz 12 kök 5 bölü 5 olacak. Gelelim 7. soruya. Yandaki üçgende 8'i ve 10'u vermiş olduğuna göre alan ABC'nin kaç birim kare olduğunu bulunuz. Şimdi bu alanı bulmak için şunu yapıyoruz. Sinüste alan bulma vardı. 1 bölü 2 diyoruz. Kenarların çarpımı 8 çarpı 10 çarpı aradaki açının sinüsü, yani sinüs 30 yazıyoruz. Sadeleştirelim. Şurada 4 kaldı. 4 kere 10 40. Sinüs 30 da 1 bölü 2 çarparsanız cevabımız 20 birim kare olacak. Gelelim 8. soruya şimdi. 8 soruda yandaki şekilde uzunlukları vermiş. Onları tekrar okumayalım. Alan CDE'nin kaç birim kare olduğunu bulunuz diyor bize. CDE burası. O zaman şu açıyla şu açı zaten birbirine eşit. Bunlara alfa alfa yazıyorum. Önce şu üçgenden kos alfayı buluyorum. Yani 4'ün karesi 16 eşittir 5'in karesi 25 artı 6'nın karesi 36 eksi 2 çarpı 5 çarpı 6 çarpı kosinüs alfa. Şimdi şu ikisini topladık. 36 idi değil mi? Evet. 36, 25 daha 61. 16'dan çıkaralım.
Burada 45 kalıyor. Eksi 45 eşittir. Eksi 2 çarpı 5 çarpı 6 çarpı kosinüs alfa yazıyoruz. 5'e böldük. Şurası 9. 3'e böldük. Şurada 2 kaldı. Burada 3 kaldı. Eksi 3 eşittir. Çarptık şunları. Eksi 4 kos alfa. O zaman kos alfa eşittir. 3 bölü 4 çıktı. Şimdi sinüste şu alanı buluyorum. Yani az önce yaptığım gibi alan eşittir. 1 bölü 2 formülden geliyor. Çarpı kenarların çarpımı.
Bunları yazdıktan sonra işte yine biliyorsunuz önce kullanmıştık. 1 bölü 2 8 çarpı kenarların çarpımı çarpı 2 kök 7 çarpı sin alfa yapacaksınız. Şu 2 gitti. Şurası 8 kök 7 çarpı sin alfa. Şimdi kos alfayı 3 bölü 4 vermiş. Hemen bir dik üçgen çizelim. Burası alfa. Komşu bölü hipotenüsten 3, 4 yazıyorum. Pisagor yapalım. 16'dan 9 çıktı 7. O zaman karşıda kök 7 olacak. O zaman sin alfamız karşı bölü hipotenüsten kök 7 bölü 4 yapıyor. 4 ile sadeleştirelim. 2 kaldı. 2 çarpı kök 7 çarpı kök 7 yani 14 birim kare. Gelelim 9. soruya. Aşağıdaki fonksiyonların periyotlarını bulunuz diyor bize. Burada periyot bulunurken şunu yapacaksınız. Sinüs ve kosinüste eğer kuvvet tek ise 2pi'yi x'in katsayısını mutlak değerine bölüyoruz. Eğer tek ise pi bölüyoruz. Tanjant ve kotanjantta pi bölüyoruz sadece. X'in katsayısını tabi mutlak değeri, negatifse mutlak değeri. O zaman şurada periyodumuz 2pi bölü x'in katsayısı 4 yani 1 bölü 2 olacak. B şıkkında yine sinüs tek kuvvet olduğu için 2pi'yi 3 bölü 4'e bölüyoruz. X'in katsayısı 3. Ters çevirip çarparsak 8 pi bölü 3 olacak. Şuna bakacak olursak kosinüs yine 2pi'yi İlgilendiğimiz tek şey burada x'in katsayısı 6 bölü 5'e bölüyoruz. Ters çevirip çarparsak 10 pi bölü 6 sadeleşti. 5 pi bölü 3 olacak. Gelelim C'ye. Tanjant ve kotanjantta pi'yi bölüyoruz. X'in katsayısı 5 bölü 4. Ters çevirip çarp 4 pi bölü 5. Şimdi burada bakalım D şıkkında pi'yi bölüyorsunuz. X'in katsayısı mutlak birimi. Eksi 4 bölü 7 almıyoruz. 4.
Ters çevirip çarp 7 pi bölü 4. Yine aynı şekilde pi'yi 2'ye bölüyorsun. Çünkü x'in katsayısı 2 oluyor. Gelelim 10. soruya. Periyot sorularını bu şekilde düşünüyoruz. 10. soru tanımlı olduğu yerlerde fx eşittir 2pi eksi 3 tan 2x eksi 5 bölü m fonksiyonunun periyodu 5pi olduğuna göre m'nin alabileceği gerçek sayı değerlerini bulunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Burada pi'yi x'in katsayısının mutlak değerini bölüyoruz. 2 bölü 2 zaten mutlak değeri 2 olduğu için mutlak değer m. Az önce mutlak değer kullanmadım. Zaten sayıları pozitifleştirmiştim. Onun için kullanmıştım. 5 pi. İçler dışlar yapıyoruz. Pi eşittir 5pi çarpı 2 bölü mutlak değer. Şimdi pi'ler gitti. O zaman şöyle yazalım. 1 eşittir 10 bölü mutlak değer. İçler dışlar yapıyoruz. Mutlak değer m eşittir 10. Hangi sayıların mutlak değeri 10'dur? Artı eksi 10 olacağı için cevabımız artı eksi 10. Gelelim 11. soruya. Evet, 11. soruda fx eşittir 3 cos ax artı pi bölü 2 eksi 4 fonksiyonun periyodu pi olduğuna göre a'nın alabileceği değerlerin toplamını bulun. Burada ne yapıyorduk? 2pi'yi x'in katsayısının mutlak değerini bölüyoruz. Yani mutlak a'ya bölüyoruz. Eşittir pi. Şimdi pi'ler gitti. Burada 1 kaldı. İçler dışlar yaptınız. Mutlak a eşittir 2. O zaman a artı eksi 2 olur. Toplamları 2 eksi 2'den cevap 0 olur. Gelelim 12. soruya. 3 arksin 3x artı kök 3 eşittir pi eşitliğini sağlayan x değerlerini bulun diyor bize. Şimdi bu arklı yani ters trigonometrik fonksiyon sorularında arkı bir kere yalnız bırakalım. Her tarafı 3'e bölelim. Şöyle böldük. O zaman arksin 3x artı kök 3 eşittir pi bölü 3. Her iki tarafın arkadaşlar sinini al. Sin, sin. Şimdi sin arc sin yok eder çünkü birbirinin tersi. O zaman 3x artı kök 3. Şimdi pi bölü 3 arkadaşlar burada 30 derece. Pardon 60 derece. Sin 60'ta kök 3 bölü 2. Kök 3'ü yan tarafa atıyoruz. Yani şöyle yazalım. 3x eşittir kök 3 bölü 2.
Eksi kök 3 payda eşitlersiniz. 3x eşittir eksi kök 3 bölü 2. Buradan her tarafı 3'e bölersiniz ve ters çevirip çarparsanız x eşittir eksi kök 3 bölü 1 bölü 3'ü ters çevirip çarparsanız 6 kere 2'den 2 kere 3'ten 6 çıkacak paydamız. Yani eksi kök 3 bölü 6 oluyor cevap. Evet, geldik 13. soruya. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bularak karşısındaki boşluğa yazınız. Şimdi sin arcsin'i yok eder. Burası 8 bölü 7 olur. B şıkkında arcsin yok etmez. Aynı gördük. Şimdi kosinüs 2 pi bölü 3. 2 pi bölü 3 120 derece. Kosinüs 120'yi düşünün. Yani kosinüs pi eksi 60 olduğu için kos 60. Yani şurası 1 bölü 2 olarak alabiliriz. O zaman arc sin 1 bölü 2'dir. Sinüs kaç derecede 1 bölü 2'dir diye düşünebilirsiniz. Tabi bu açımız ikinci bölgede olduğu için negatifti. Eksi 1 bölü 2. Normalde 30 derecedeydi. Siz ne yapacaksınız? 180'den 30 çıkarabilirsiniz. Veya şöyle sinüsün arkı eksi pi ile artı pi arasındaydı. Eksi pi bölü 2 ile artı pi bölü 2 arasındaydı. Şunu yapacaksınız. Normalde 30 derece pi bölü 6 idi. İkinci bölgede olduğu için negatif olacak. Eksi pi bölü 6. Şimdi geldik C şıkkına. Arc cos kosu yok eder. Burası 7 bölü 25. Tan arc cos var. Burada da şunu yapacaksınız. Şurası eğer bir açıysa, teta ise cos teta eşittir 3 bölü 5 yazın. Bir üçgen çizin. 3, 5, o zaman 3, 4, 5 üçgen burası 4. Tan teta'yı soruyor. O zaman tan teta karşı bölü komşudan 4 bölü 3 olur. Geldik D şıkkına. Arc cos pi bölü kök 3 bölü 2. Kosinüs kaç derecede kök 3 bölü 2'dir? 30 derecede, o zaman pi bölü 6. Artı arc tan 1. Tanjant kaç derecede 1'dir? Düzgün biliyorsunuz zaten. 45 derecede, o da pi bölü 4. İşte bunları payda eşitleyip yapabilirsiniz ama derece olarak yapabilirsiniz. İşte 30 derece artı 45 derece ve 75 derece. Geldik E şıkkına. Tan arktan eksi 7 pi bölü 8. Aynı fonksiyonların tersi ve normali birbirini yok eder. Cevabımız eksi 7 pi bölü 8 oluyor. Geldik son soruya.
Arksin 1 bölü 2 artı arksin eksi 1 bölü 2 pi sin 1'dir. Şimdi sinüs kaç derecede 1 bölü 2 idi? 30 derecede. Sinüs kaç derecede eksi 1 bölü 2'dir? Eksi 30 derecede arkadaşlar. Çünkü kök 3 pi bölü 2 ile eksi pi bölü 2 arasında değerler alıyor arksinimiz. Onun için bu da eksi 30 derece oluyor. Toplarsanız cevabınız. Ve çözümleri bitirdik arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyoruz. Diğer çözümlerde görüşmek üzere.